Abim selamünaleyküm.
Aleykümselam Şükrü Hocam, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Adımız soyadımız nedir?
Faruk Coşdan.
Coşdan. Köyümüz neresidir?
Saylan.
Saylan köyünden.
Evet.
Bu bizim rahmetli bir abimiz vardı. Oğlu Alper. Aynı akraba mısınız?
Alper, evet.
Değil mi?
Evet, evet, Emizadeyiz.
Kaç yıllık esnafsınız abi?
Vallahi Şükrü Hocam seksen bir yıldan beri burada esnafız işte, hesabını yapalım.
Öyle mi? Kimde yetiştiniz?
Ben rahmetli Hasan Sönmez'de yetiştim.
Rahmetli Hasan Sönmez'de.
Bu İsmail Sönmez'in kardeşiydi.
Öyle mi? O da berberdi yani.
Evet. Evet, şu köşede Yaser'in dükkanı olduğu yerdeydi bizim. Çıraklığımız orada geçti.
Değil mi? Kaç yaşındayız? Kaç doğumluyuz?
altmış sekiz doğumluyum hocam.
Yani kaç yaşındayız?
elli altının içerisindeyiz.
Berberlik sektörüne girmenize vesile olan kimdir?
Rahmetli babam getirdi beni ustanın yanına o zaman. Al dedi, bunun dedi, eti senin kemiği benim dedi.
Dayak var mıydı o yıllarda?
Bu zamanlarda tabii ki kafaya böyle vurmalar vardı hocam.
Harçlığınızı veriyorlar mıydı? Hani eskiden babalar büyükler veriyormuş böyle çıraklık öğrensin diye.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Siz öylesi yetişenlerden misiniz?
Biz, evet, biz bahşişe çalışıyorduk hocam, bahşişe. Bahşiş.
Bahşiş verirlerse.
Müşteri, evet, müşteri bahşiş verirse ona çalıştık. Babamız harçlığımızı veriyordu tabii.
Aa, şimdikiler tam tersi.
Şimdi tabii, şimdiki geliyor çırak, annesi, aynen, anne baba geliyor, oğluma işte sigorta var mı?
Baştan sigortamı ödeyecek misin diyor değil mi?
İşte ne kadar maaş vereceksin veya haftalık vereceksin. Öyle istiyorlar şimdikiler Şükrü hocam.
Aa, burada tek mi yapıyorsunuz şu anda?
Ben tek başıma çalışıyorum hocam.
Daha önce bir abi daha vardı galiba burada biz.
Vardı, Hacı Hayrettin abi vardı. O emekli oldu, ayrıldı.
Değil mi? Geçen gün de onu gördüm.
Evet, evet.
Beraber yolculuk yaptım bir şehir içinde meydana kadar.
Evet. Ondan sonra biz devam ediyoruz.
Şu anda teksiniz değil mi?
Tek başımıza çalışıyoruz hocam.
Çırak aradınız mı hiç?
Çırak arıyoruz hocam. Çıraklar yeti-, tabii ki yetiştirdiğimiz çıraklar var, yetiştirdik. Ama bu zamanda da e, biraz zor çırak işi. Çırak düşmüyor eskisi gibi, pek gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmiyorlar değil mi?
Gelse de e, şimdi daha çok şimdiki çıraklar genç berberleri tercih ediyor. Biz artık yaşlı sınıfına girdiğimiz için biz artık şey olduk.
Evet. Değil mi? Ama sizlere de böylesi güzel emsaller geliyor bakın.
Tabii bizim de büyük, bizim de işte, e, müşterilerimiz, büyüklerimiz, abilerimiz, akranlarımız öyle.
Şimdi İstanbul, İstanbul'da bir berbere gitmiştim de abime dedim sen hangi berber oluyorsun? Ben gençlere gitmiyorum dedi. Ben dedi emsallerime gidiyorum dedi.
Evet.
Orada dedi yaşlı olacak beni tıraş eden berberler dedi.
Evet. Herkes akranını arıyor, şeyini arıyor.
Değil mi? O, o da ayrı güzel bir hizmet ya.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki hocam.
Hoşnut oluyorlar demek ki.
Tabii ki. Tabii ki.
Buradan yeni nesillere ne demek istersin abim?
Vallahi hocam bu meslek de yavaş yavaş artık terziler gibi körlenme yoluna girdi.
Ne diyorsunuz ya?
Ama
Kurtarmak için ne yapmamız lazım ya?
gençlerin bu işlere sahip çıkması lazım. Bu işlere heves etmesi lazım. Yoksa bu meslekte yarın böyle zorlaşacak yani, öyle görünüyor. Şu an şu anda Ünye'de bir sürü berber var.
Bir de
Git yirmi tanesini, otuz tanesini çırak ya vardır ya yoktur.
bir de kültürümüze uygun tıraş göremiyoruz bazen. Gençlerimize enteresan tıraş stilleri görmeye başladık.
Evet, onlar gençlik hocam. Gençlikler, gençler daha çok, daha değişik, daha modern tıraşlar istiyorlar. Ama Mahir abim işte Eski standart tıraşı devam ediyor.
Diyoruz. Devam ediyor diyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Ünye'de tahmini kaç tane berber var?
Hocam e, Ünye'de tahmini berber, erkek berber olarak yine nereden baksan yüz elliden fazladır diye düşünüyorum.
Var diyorsunuz.
Vardır.
Buraya ne deniyor bu arastaya?
Burası yirmi Temmuz Caddesi.
Evet, Büyük Cami'nin karşısında bir zamanlar siyasilerin ünlü meşhur binasıydı değil mi burası?
Büyük Cami'nin karşısı. E, e, evet. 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 Anavatan, eski Anavatan binası.
İlçe binasıydı.
Evet.
Hikmet amca sıhhatler diliyorum. Sağlık olsun. Hikmet amcamız Ünye Telekom'dan emekliydi değil mi?
Evet.
Telekom emeklisi. Avcı apartmanında Kaledere Okulu'nun yanında beraber altlı üstü çapraz dairelerde neredeyse bir on yıla yakın oturduk. Çok değerli bir büyüğümüzdür. Oğlu Bülent abi de aynı şekilde. Baba mesleğini devam ettirenlerden. Allah şifasını versin. Bu ara boğazında makineyle konuşuyor. Elinde mikrofonuyla. Onun için konuşturmak istemiyorum. Değil mi Hikmet amca? Döşeme dibindensin değil mi aslan? Allah sağlık sıhhat versin diliyorum. Abi kaç tane berber yetiştirdin tahmini bu camiaya?
Hocam vardır ya. Veya işte bilmiyorum sayısını ama var işte. Dışarıda olanlar var. Ünye'de çalışanlar var. Yurt şeyde işte bilişimde çalışanlar var.
Oo, çok güzel.
Faruk, akşama yine yağmur var.
Var.
Öyle ben.
Sizin adınız ne abi?
Arslan.
Soy isim?
Çakır.
Arslan Çakır. Evet, Hikmet. Soy ismi neydi Hikmet amcamızın?
Hikmet Yılmaz.
Hikmet Yılmaz.
Evet.
Evet. Abim son olarak ne demek istersin? Müşterilerinize, sevenlerinize
Vallahi müşterimiz bizim istediğimiz gibi hocam, yaşlı müşterimiz. Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin.
diyorsunuz.
Yani herkese Allah sağlık versin.
Ha, şunu da unuttuk.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olasınız. Bir Ramazan günü hatırası. Ramazan'ı da yarıladık bu vesileyle.
Evet. Çok şükür Allah'a. Ramazan.
Günlük tahmini kaç tane böyle gelen oluyor tıraş olarak?
Hocam bu işler e, tabii ki yani şimdi ama her gün aynı standartı bulamıyoruz. Öyle oluyor ki on kişi on beş kişi geliyor. Öyle geliyor ki beş kişi, beş kişi oluyor.
Maliyeti kurtarabiliyor musunuz?
Şükürler olsun. Buradan geçiniyoruz.
Hani bir de kira veriyorsunuz ya.
Yani çoluk çocuğu buradan geçiniyoruz. Çok şükür.
Değil mi? Evet. Allah tekrar hayırlı işler nasip eylesin diyorum abim.
Amin hocam. Allah razı olsun.
O da Ünye'den sizlere hatıralar kalsın.
Allah razı olsun.
Sevenlerinize, dostlarınıza, müşterilerinize.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sebep olduğun için sana da teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
E, Mart dokuzunda hani böyle bir güneş bir yağmur oldu ya abi. Bunu andırdı hava.
Ha.